2022 yılının ilk videosu ile birlikte karşınızdayım. 2022 yılı size bol mutluluk, sağlık ve huzur getirsin. Tüm hedeflerinize ve dileklerinize kavuştuğunuz bir yıl olsun 2022 yılı. Bu videoda sizlerle Saeyang markasının Marathon Champion mikromotorunun kutu açılışını yapacağız. Saeyang bu mikromotorların herhalde tepe firması oluyor. Çünkü çoğumuz aslında bu mikromotoru Marathon marka olarak biliyoruz. Aslında tepe şirketi, tepe ismi Saeyang eğer yanlış telaffuz etmiyorsam. Şimdi atölye ve eğitim merkezimize 11 adet yeni mikromotor aldık. Bunlar masaüstü mikromotorlar. Şimdi bunların kutu açılışını yapacağım. Desteklerinden dolayı ADT Dental'e çok teşekkürler. Çok fazla araştırma yaptım ve bunun sonucunda özellikle bu bilgi öğrenci arkadaşlar için, çünkü ilk malzeme satın alındığında en büyük gider onlar için mikromotor satın almak. Burada iki farklı marka var. Model var daha doğrusu. Strong ve Marathon. Benim tavsiyem Marathon markasını tercih edin. Çünkü akrilik ve alçı aşındırırken torku Strong'a göre çok daha yüksek, çok daha performanslı çalışan bir ürün. Aynı zamanda bu mikromotoru en uygun olarak ADT Dental'den satın alabilirsiniz. Kendileri resmi Türkiye distribütörleri. Çok fazla kişi ve firmaya sordum. En iyi fiyat teklifini ADT Dental'den aldım. Siz de öğrenci arkadaşlarım için özellikle ADT Dental'i bir kenara yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kutu açılışına geçerken her zamanki gibi Renfert bistürümüz bizlerle. Şimdi burada fatura olduğunu tahmin ettiğim bir zarf. Galiba kolilerin üzerine basmışlar. Umarım deforme olmamıştır. Evet, faturamızı da edindiğimize göre fazla moral bozukluğu yaşamamak için faturayı es geçiyoruz. Şimdi şu galiba 8 adet içeren bir kutu. Bu da yanılmıyorsam 3 adet içeren bir kutu. Evet, 3 adet. Umarım beyazdır, doğru olandır. Evet, beyaz. Daha hepsini tek tek çıkaralım buraya sizlere göstermek için. Umarım bunları Renfert tabii ki de kesebilir. Galiba direkt yurt dışından geldiği gibi bize gönderilmiş. Çünkü üstünde Marathon'un kendi bantı ve uluslararası teslimat bilgileri yer alıyor. Sağlam bir şekilde paketlenmiş. Şöyle yapsak daha pratik olur mu acaba? Ters çevirip yukarı kaldırsam sanki çok daha kolay olacak. Evet, hadi. Siz de çıksaydınız kendi çapımda iyi bir şov yapmış olacaktım.
Evet, atölyemizin yeni çalışma arkadaşları 11 adet maraton mikromotor burada. Maraton tercih etmemizin sebebi, asıl önemli sebeplerinden bir tanesi, boyut olarak çok küçükler. Artı fiyat performansı çok başarılı. Alman menşeli hepinizin bildiği bir firmayla görüşüyordum. Yani neredeyse 13 tanesinin fiyatına bir tane mikromotor alabiliyorduk. Evet, çok güzel bir mikromotor ama 11 adetli olunca euro kurunu da biliyorsunuz küçük çapta bir servet ediyor. O yüzden maraton tercih fazlasıyla işimizi görecek. Burada kurslarda kullanmak için satın aldığımız ürün oldukları için biz bunlarla metal tesviyesi yapmayacağız. Akrilik tesviyesi, büyük tesviyeler, ağır tesviyeler yapmayacağız. Porselen, Emax, mum veya printer'dan çıkarttığımız Castable Wax'ı belki tesviye etmek için kursiyerlerimize kullandıracağız. Masamız tasarımı gereği dizden pedallı mikromotorlara uygun değil. Hem kablo karmaşası çok büyük bir hal alıyor o zaman, hem de portatifliği birazcık problem oluyor bizim için. Aynı zamanda da kursiyerlerin ayak kısımlarında, bacaklarının geldiği kısımda masada birazcık daha dar bir alan olmasına sebep oluyor. O yüzden masaüstü mikromotor tercih ettik. Çok uzatmadan kutu açılışına geçelim. Kutu geri dönüştürebilir bir kartondan yapılmış sanırım. Güzelce paketlenmiş. Hepsi pat pat dediğimiz şu havalı poşetlerle güzelce sarılmış. İçerisinden bir adet PSM'ni koyacağınız küçük şık bir plastik parçası var. Bir adet PSM'ni dilerseniz mikromotorun kenarına sabitleyebilmeniz için bir plastik aparat var. Ayak pedalı var. İstediğiniz devri ayarladıktan sonra ayak pedalı da yine kullanabilirsiniz. Bu arada cihaz 35.000 devirlik. Ancak 35.000 deviri sektörümüzdeki hiçbir malzemeyi aşındırmak için kullanmıyoruz açıkçası. Çok daha düşük devirler. 10 ve 20.000 devir arasında değişen bir devir aralığında aslında sektörümüzdeki bütün materyalleri aşındırabiliyoruz. Doğru aşındırabiliyoruz. Dünyaca ünlü bir frez markası bir sponsorluk anlaşması içerisindeyim. Eğer anlaşma tamamlanırsa bütün frezlerin hangi şartlarda, hangi devirlerde kullanılacağına dair güzel detaylı videolarda hazırlamayı planlıyorum. PSM'nin kendisi var. PSM'nin kendisi çıkarken 2 adet sigortası var. Bu PSM kutusunun içerisinde nem almamak için, nemlenmemesi için bir jel. İçerisinde iki farklı anahtar var. Bu PSM'ni açıp tamir edebilmeniz için. Ama benim tavsiyem bu ürünler 2 yıl garantililer. Herhangi bir problem olduğunda bunları ADT Dental'e geri gönderin. Aynı zamanda teknik servisleri de var. Sağlıklı bir şekilde garanti kapsamı dahilinde tamir ettirin ve kullanmaya devam edin. PSM'nin kendisi var. Spiral bir kablosuyla birlikte uzayabilen bir spiral kablo. Çok çekiştirdiğinizde tek dezavantajı tekrar geri toplanmıyor. O yüzden ihtiyacınız olmadıkça çok çekiştirmemeye çalışın. PSM'ni bu şekilde aç kapı yapabilirsiniz. Ucunda PSM'nin spindle'ını koruyan maşa diye tabir edebiliriz bunu. Düz bir yalancı frez var. Herhangi bir aşındırma özelliği olmayan. Ve son olarak da mikromotorun kasa kısmı, parçaların bağlandığı mikromotorun kendisi. Bu mikromotoru hem buradan aç kapı olarak elle kullanabilirsiniz, hem de buradaki pedalı bağlayarak iki şekilde kullanabilirsiniz. Tüm parçaları buradaki üzerlerinde yazan soketlerine taktığınızda hızlıca kullanıma hazır bir hale gelecek. Burada yine pedalını arkadaki soketine bağlayabilirsiniz. Bu zaten 220 voltla çalışan bir prizi. Aynı zamanda da hafif bir eğimde oturacak olan, ister PSM'ni buradaki standında muhafaza edebilirsiniz masanızın üstünde. İsterseniz de mikromotorun Şu şekilde kenarına asılmış bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kasası çok küçük. Kendi üzerinde standının olması da hem kablo karmaşasını hem de ayrıyetten bir PSM'ini koymak için alan gerektirme ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bu çok güzel. Pedalı da uygun bir şekilde masanın altından geçirdiğimizde zannediyorum hiçbir kablo görünmeden çok güzel bir mikromotor özelliği kazanacak eğitim masamız. Bu tarz ürünler için fiyatlar çok değişken. Dediğim gibi ben teknisyen olarak ve uzun yıllardır piyasanın içinde olarak hala çok çok farklı fiyat teklifleri alıyorum. Yine söyleyeceğim, özellikle öğrenci arkadaşlar için bu tarz ürünleri distribütörü olan firmalardan satın alabilirsiniz. Biz en uygun fiyatı ADT Dental'den aldık. ADT Dental'e de eğitim merkezimize desteğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.